Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cemre. Evet, bu girişi çok sevdiğinizi biliyorum. Her yapmayı unuttuğumda yazıyorsunuz. Alışın artık. Yapmadığım videolarda olabilir. Bugün ne yapıyoruz? Görüyor musunuz etrafımı? Tabii ki de görüyorsunuz. Markalardan gelen P R paketlerini açıyoruz. Bir yurt dışı seyahatim oldu. İşte onun öncesinde açmadıklarım oldu. O sırada gelenler oldu. Birazcık paketlerimiz birikti. Şimdi dedim ki bunların hepsini neden bir soru cevap eşliğinde sizlerle birlikte açmayalım. Soru cevaplarımız için çok heyecanlıyım. Ve P R paketleri için de öyle tabii ki de. Hangi paketten başlayacağıma Batıner karar versin. Bunca yılın şerefine. En yakınında bu var diye gitti bunu verdi yemin ederim. Kombinime de uyuyor Batıner. Arkadaşlar bu üstünde her ne kadar yazmasa da L'Oreal'den gelen bir paket. İçinde de aşırı derecede viral olan, <laughs> içinde de Bright Reveal dedikleri bu yeni serisi var. Şöyle göstereceğim hemen size. Şu çok havalı bir paket değil mi ya? Çok güzel. Rengi bana çok uydu. Ama şöyle bir gerçek var ki şu anda bunu deneyimleyemiyorum. Çünkü böyle de bir ansiklopedisi çıktı içinden. <laughs> Gözlük bu şey gözlüğü, Lady Gaga <laughs> gözlüğü gibi oldu bak. Çok viral olan diğer bir paketi almaya çalışıyorum da biraz acı veriyor kendisi. Sonuçta içinde acı biber var. Anlarsın ya. <laughs> Arkadaşlar bu Maybelline New York'tan gelen bu Lifter Lifter Plump. Aynen. Lifter Plump serisi var arkadaşlar. Altında da çikolatalar. Çok güzel oldu. Bak acı bibere benzedi. <laughs> Kimse niye böyle? <laughs> Taç da olabilir mesela. P R paketlerinin garip kullanışları. Videonun başlığı da bu. Bunu içinizden birine hediye edeceğim arkadaşlar.
İkimizden biri mi yoksa?
Arkada böyle bekliyorlar bak. Gerçekten. Deneyeyim mi peki? Elimde göstereyim. Ben kırmızı olanı elimde göstermek istiyorum. Çünkü kokusunu çok merak ediyorum bunun. Açıyorum biraz. Bu şey kokuyor. Acı biber gibi kokuyor gerçekten bu arada. Bunlar ne kadar çok yakıyorsa o kadar çok dudak dolgunlaştırıyor diyorlar. Sürüyorum. Dudağımın şurasına süreyim. Biz kadınlar gerçekten çok garip varlıklarız. Acı çekerek güzelleşmeye bile okeyiz baksana. Bu tarafına sürmedim, bu tarafına sürdüm. Bu ilk sürdüğümde yakmaya hemen başlamadı. Şu an yakıyor ama o sürmemle böyle karıncalandırmaya başlıyordu. Bu öyle değil. Bu daha yumuşak yumuşak acıyı veriyor. Ama yakmıyor desem yalan. Bak dudağımın iç kısmına <laughs> sürmüşüm. Alev attım yani. Çikolatayı da yemeyeyim de sen yersin artık. Sana göndereceğim çünkü bunu izleyen. Ha böyle mi gezeyim? Yarısı parlak yarısı şey.
Tamam.
Diğer tarafına da başka renk sürmeyeyim şimdi. Videonun sonunda dudaklarım görünüyorsa ya. <laughs> Yok yok arkadaşlar, o kadar da etki etmiyor mu? <laughs> Oldu oldu, benim açımdan bütün taslar yerine oturdu. Evet, bunu şimdilik arkaya veriyorum. Devam etmek istiyorum. Este'den bir paketim var. Bunu açacağım. Bu sırada kendini Lancome yere attı. Estee Lauder'dan şöyle bir paket var. Hemen açıyorum. Çok korktum bir an içinden. <laughs> İçinden bir adet kafa bandı çıktı böyle makyajımızı, gece bakımımızı yaparken saçlarımızı kaldıralım diye. Ve meşhur serumu. Gerçekten Este'nin en meşhur serumu. Her kadının muhakkak evinde vardır. İçinden şöyle bir şey de çıktı. Yüz yogası yönlendirme. Başlarken alın bölgesi, dudak hattı bölgesi, oha! Hepsini nasıl yapacağınızı anlattığınız bir kart oyunu gibi yapmışlar. Yani oha, çok güzel. Kızlarla Girls Night'ta böyle şeyler yapıyoruz işte. Sana yüz yogası çıktı. Hmm, hadi bakalım falan. Böyle arkadaşlarım yok ki. İki tane falan kız arkadaşım var. Bir tanesi Didem zaten. Sleep Kit çıkmış içinden bir de. O ne demek? Yani o ne demek derken hani ne yapılıyor anlamında o ne demek? <laughs> Üç aydır İngilizce dersi alıyorum. <laughs> Sleep Kit ne ya? <laughs> Ne alaka? Himalaya tuzu, lavanta uçucu yağı, İngiliz tuzu, banyo tuzu. Ha, anladım. Relax bir banyo keyfi, sonrası uyku. İyi ki böyle bir P R paketi bana geldi. Bu akşam keyif var. <laughs> Teşekkür ederim. Aa, sizi Dünya Uyku Günü'nde güzel bir uyku, uyku için Estee Lauder'ın ikonik gece serumu ile bir araya getirmek istedik. Lan Dünya Uyku Günü'ymüş. Yazmamışlar geçen haftalarda. Dudağım bir yanıyor ki. Ah keşke size anlatabilsem. Alev bastı bana yani, anlatamam. Dünya Uyku Günümüz kutlu olsun. İnşallah seven sevdiğiyle uyur arkadaşlar. Bu da böyle bir...
Teşekkürler.
<laughs> Kürşat'la kaç yıldır arkadaşsınız? Altı olacak. Merve ile küstün mü? Hayır. En sevdiğin dövmen? Hepsi. Gitmeyi en çok istediğin yer? Amerika.
O da istediğinden de gidemiyor diye.
<laughs> Bu arada iki bin yirmi dört yılının sonunda Amerika'ya gitmiş olacağım.
Hayatında birileri var mı? Var. Batıner, Didem, Kürşat, Seher. Daha çok isim sayabilirim. Cemre Solmaz hayatında kimin olduğunu açıkladı. <laughs> Arkadaşlar Lancome'dan böyle iki tane paketim var. Birisi P R paketiydi, diğeri eventteyken katılım sırasında verdikleri bir hediyeydi. Burada Lancome'un fondöteni var. Burada da fondöten fırçası var. Çok tatlı duruyor. Ama beni heyecanlandıran tabii ki de Juicy, Juicy, Juicy glossları. Juicy, Juicy. Bir ben söyleyemiyorum zaten. Bütün dünya söylüyor bunu. Heh, bir ben söyleyemiyorum. Oh. Sildim. Bu arada gerçekten dudağım büyümüş arkadaşlar. Şuradaki çizginin belirginleşmesinden de anlayabilirsiniz zaten bunu. Şimdi hemen Lancome'dan gelen dünyanın en tatlı P R paketi olan paketi açıyorum. Ben böyle yaratıcı fikirleri çok seviyorum. Kaset gibi yapmaları çok güzel değil mi ya? İçinde yine bir oyun var bu arada. Bir şeyleri kurtarmaya çalışırken hep başıma geliyor. Bak. Şimdi size soru soracağım. Hazır mısınız?
Hazırız.
üç, iki, bir. iki binlerde en çok neyi özlüyorsunuz?
Nickelodeon. Oo.
üç, iki, bir. iki binlerden hangi yıla dönmek isterdin? Neden?
iki bin sekiz.
Neden?
Daha mutluydum.
Oha, mesela bunu kendime soracaktım bak. En merak ettiğin Juicy Gloss <laughs> rengi nedir diyor. Juicy ama bunun adı.
Jushi zaten.
Zaten Juicy.
Bundan sonra Jushi.
Sana geliyor dedim. O kadar saçma bir soru. Annenin çantasında ne denediğin ilk makyaj ürünü neydi?
Fondöten.
<laughs> Benim gerçekten bu arada şeydi. Dudak ürünüydü. Galiba bütün kızların dudak ürünü değil mi?
Büyük ihtimal dudak ya da mavi göz kalemi.
Mavi göz kalemi mi sürdün? Bir tane tatlış bir rengi var. Ben tabii ki de hemen pembiş pembiş olanı dudağıma uyguluyorum. Ya bu kadar tatlı olması şaka mı bunun? Beni aldı gerçekten, çok eskilere götürdü. Ne kadar eskiler? iki binler falan. <laughs> Sıkacağım ağzıma şimdi, şeker gibi.
Al.
Çok parlıyor mu? Güzel parlıyor mu? En belirgin özelliği çok parlak olması diyecektim. Daha ne kadar parlayabilir zaten.
Sana gitmedi, sen mat güzelsin.
Çünkü ben zaten parlıyorum yeterince.
Ay o da vardı ya.
Burada bak böyle <laughs> yanardağlar patlayacak.
Yanar dağlar.
Lancome ekibini çok seviyorum. Teşekkür ederim bu güzel hediye için.
Bir şey diyeceğim. Senden bugüne kadar hiçbir şey istemedim ya.
Bunu mu isteyeceğim?
Ona talibiz.
Didem'le mi?
He.
Tamam. Diğer P R paketlerin hiçbirine dokunamaz.
<laughs> Yok o zaman. Diğerlerine bakalım.
Arkadaşlar ver derseniz veririm. Didem'le Batıner'e bunu. Haberiniz olsun. Şuraya koyuyorum. Ve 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 ve. Abla soru cevap yapmaya devam et. Tamam.
Kim konuşuyor oğlum senle?
<laughs> Yukarıdan bilgi mi geliyor sana?
Abla gelinlik mi giydin? Evet. <laughs> Arzum'dan böyle bir paketim var. Gerçekten bence hepimize günlük yaşantımızda ihtiyacı olan o ütü bu. Çünkü çok kolay bir kullanışı var arkadaşlar. Bunu bana Cansum yolladı. Öpüyorum onu kocaman. Arzum ekibinden. Bak. Bu. Ütü. At bavula çık. Böyle koy. Ütüle inanılmaz pratik, inanılmaz güzel. Her şeye de lazım. Less'ten şöyle bir paketimiz var. Bakalım içinden ne çıkıyor. Hiç açmamışım gibi şu an açıyorum. <gasps> Gerçekten bu kaza çok güzel bu arada. Kız bu Erko kaza. Ama ben giyeceğim. Not da yok. Hiç P R paketi gibi paketlenmemişti.
Sen o sipariş vermiş olabilir misin ya?
Hayır. Bunu peki başka biri sipariş vermiş de bana gelmiş olabilir mi? Neyse. Geldi artık benim. Sahibi yoksa benimdir. X small oğlum. Bana gelmiş işte. Severek giyeceğim ve kombinleyeceğim bunu. Teşekkür ederim. Nım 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 nım. Make me Superga mı? Superga. Oh my god. Ve bir paketimiz var. Superga benim lise yıllarım ya. Sizin de öyle mi? Çok meşhurdu.
Evet.
Valla. Soru cevap yapalım. Batıner kaç yaşındasın?
yirmi yedi.
İyi, ben de yirmi beş. Büyüdüm lan ben. Sevgili Cemre Solmaz. Şöyle tatlı bir not. Ben notları çok severim. İtalyan klasiği Superga yepyeni bir sezon ile karşında. Superga Türkiye ve Mert Didinli. Öpüyorum kocaman onları. <clears throat> Ay çok heyecanlı. Bakalım benim için nasıl bir pabuç seçmişler. Heyecanla açıyorum. Ne hissediyorsun? Kırmızı mı mavi mi sence?
Lacivert veya beyaz.
Dın tı dırın tırın tırın. O, ama o değildi ki, o kapıydı.
Açılan.
O onun şarkısıydı.
Bu da açılıyor.
Ben bildim.
Oha çok tatlı lan. Bebek ayakkabısı tam.
Oha, çok beğendim. Baya kurdele bağcıkları. Çok yaratıcı. Çok güzel. Çok tatlı. Çok sevdim bunu. Vallahi şu an kombinimin altına o kadar tatlı olur ki bu ayakkabı. Çok teşekkür ederim. Çok güzel. Superga benim gerçek söylüyorum lise yıllarım. Yani dün bir tane liseli kızla tanıştım. Kız dedi ki bütün dedi proje ödevlerimi dedi ChatGPT'ye yaptırıyorum. Lükse bak. Biz mesela Google'a yazıp kopyala yapıştır yaptığımızda bile hoca diyordu ki bu siteden almışsın, kabul değil. Şöyle ardı ardına gelen paketleri açıyorum. Bobbi Brown'dan bir paketimiz var. Hemen açıyorum. <clears throat> Cildinizi makyaj için en iyi şekilde nasıl uyandıracağınızı hiç merak ettiniz mi? Ettim. Oha, zaten bu benim kullandığım şey. Makyaj bazı bunlar. Tamam. Bak. Bundan yani ben diyeyim üç, siz deyin beş paket falan bitirmişimdir herhalde. Aşırı derecede de güzel. Bu minik boyu ama çok tatlıymış. Başka? Serum hali mi bu da? Ben şimdi bunu...
Yeni herhalde o.
Rujumuz var bir tane Bobbi Brown'un. Oha!
Çok güzel.
İnanamıyorum. Rengini görüyor musun? Bunu da sürmek isterdim ama fırçasını renk değiştirmesin diye yapamam. Portakal çiçeği gibi kokuyor aynı. Aşırı güzel. Bu asla arkaya gitmiyor. Bu P R paketi benim arkama gidecek.
Cemre.
Hayır. Şimdi soru cevap vakti. Kaç yaşındasın? yirmi beş. Şu an telefon duvar kağıdında ne var? Wish listim var. elli yıl sonra mektup yazacak olsan ne yazardın? Ben elliyi görmem büyük ihtimalle.
Allah korusun ya, dediği şeye bak.
Ne kızım yani şu an yirmi beşim, yetmiş beş yaşına kadar yaşayacağım mı?
Ee, yaşayacaksın tabii.
İstanbul'dan taşınmayı düşündün mü? Ayda iki kere falan bunu düşünüyorum size, yemin ederim. Yani benim için Beylikdüzü ve Kartal <laughs> tarafı da yine bir İstanbul dışı olduğu için bunları aklımdan geçirmiyor değilim arkadaşlar ara ara. Şarkı çıkaracağım mı? Hayır. Bu hayatta hiç ben artık bittim dedin mi? Dedim. Her anlamda. Ama biter miyim? Bitirebilir misin? Hadi lan. Asla yapmam dediğim bir şey yaptın mı? Yaptım. Neyse. Bunu sürekli olarak Maral'ın storiesine görüyorum. Flormar'ın uzun kirpiklere sahip olmamız için tasarlanan Longer maskarası. Çok tatlı lan. Fırçasına bakacağım, merak ettim.
Hmm. Güzel. Bu fırça, yani Sky High'ın da fırçası bu şekilde mesela. Şeyin de Lash Sensation, Lash Sensation'ın var bir tane. Başka ya. <laughs> Lash Sensation. Onunki daha oval ama gene aynı yapıda sertlikte bir fırça. Bu sertlikteki fırçalar genellikle kirpiğimi çok güzel uzatıyor. O yüzden hiç şüphem yok bundan. Bu benimle kalıyor. Ve birazcık da farklı kategoriler. Knorr çabuk çorbadan bir paketimiz var arkadaşlar. Açmayalım diye paketi bağlamışlar. A S M R çekiyorum. Çok iyi, tamam. Rameni net deneyeceğim şimdi. Bu akşam net denendi, story'de atıldı. Haberiniz olsun. Teşekkür ederim bunun için de. Nimettir. <clears throat> Bana çok soruyorlar, geceleri dışarı çıkar mısın, gece hayatın var mı? Elbette ki. Her gün sahurdayız. Şimdi başka bir P R paketi ve bambaşka bir kategoriyle karşınızdayım. Paketimiz Apple'dan geliyor. Dün Apple tarafıyla bir toplantıya katıldım ve toplantıda MacBook Air M üç serisi bize tanıttılar. Bu da işbirliğimiz olan MacBook Air M üç. Hemen açıyorum. Ben orada baktığımda en çok dikkatimi çeken gerçekten gece yarısı rengi olmuştu. Ve bu paketten ne çıkıyor? Oo, kablosu da o renkte. Havalı. Havalı. Havalı.
Havuç kafalı.
Şimdi artık çok daha hızlı kat ve kurgu yapabileceğim. O yüzden çok heyecanlıyım. Bu arada açar açmaz direkt hani ekran falan her şey hemen geliyor. Hiç beklemeden.
Soru cevap.
Hayattaki en büyük pişmanlığın yok. İnsanlar mı değişir yoksa şartlar mı değiştirir? Şartlar değiştirir. Neden hiç kimseyle takılmıyorsun? O ne demek be? Marka kurmayı düşünüyor musun? Hayır.
Aç artık Mac'i.
Açtık ya kızım Mac'i. Ve diğer paketimiz Mac'ten geliyor. Ya bu ne ya? Bu ne tatlı bir şey ya böyle. Tişörtü de var Allah'ım. Mac'in trend ürünlerinin olduğu bir paket geldi. Sen böyle kucağımda otur. Evet, şimdi trend olan ürünlere bakıyoruz. Aldığım yine Mac'in çok trend olan o aldığı bu arada. MAC Stack. Hepimiz çok severiz, severek kullanırız. Yanlışlıkla iki tane mi yolladılar yoksa ha iki farklı renkmiş, pardon. <laughs> Benim mütevaziliği gördün mü? Yanlışlıkla iki kere mi yolladılar acaba? MAC'in iki tane dudak kalemi var.
Rengini göstereceğim de. Yani bayağı koyu bir dudak kalemi olabilecek bir şey yani. Şahsi tepki. Bu videoya ilk başladığımda dudağımda olan ruj vardı ya, mat duran ama pamuk gibi duran. Bu oydu işte arkadaşlar. Bu yenilenmiş ve aşırı derecede güzel olmuş. Kalıcılığı o kadar güzel ki şeye gittiğimde, işte Tomorrowland'e gittiğimde yemin ediyorum size gece bir kere tazeledim. Sonra geldim uyuyakalmışım. Bir uyandım dudağımda hala öylece duruyordu. Aşırı iyi. Bir de başka bir şey yok, bu kadar. Allık yok. Ya da ben bunun için allığı çıkardım herhalde. Yok ya, bu sefer allık koymamış. <laughs> İki tane koymuşlar. Gene MAC'ten bir paketimiz var. Event'e gittiğimizde vermişlerdi bunu. Böyle bir top top şeyi vardı böyle. Çevirdim. Bu çıktı içinden. Bu bir far paleti. Çok tatlı, çok güzel bir far paleti. Bunu kendim satın aldım. O meşhur rujları biliyorsunuz zaten. Kırmızısından size her videoda bahsettim. Yoruldum artık. Gidip onun siyahını aldım. Henüz daha denemedim. Koyu renkli bir dudak kalemini dudağımı çerçeveleyip içine de bunu uygulamak istiyorum. En yakın zamanda da bu lip komboyu yapıp size göstereceğim. Bir dudak kalemimiz daha. Benim favorim bu. Bundan kendim de gidip aldım. Bak. Bunun rengi çok güzel. Bir de bu yeni olanı değil ama bana hep bu tonlarda rujlar görüyorsunuz değil mi? Gerçekten. Çünkü ben nude kadınıyım. Sen seversin sevmezsin. Beni hiç ilgilendirmez. Bunları da böyle koyayım. Gel bakalım. Çok ağır bir paket bu ya. Yani gerçekten seviyorum ama büyük paketleri de. Buradan Salt İletişim ekibini de kocaman öpüyorum. Hepsini ayrı ayrı aşırı derecede çok seviyorum onları. Sevgili Cemre, mutlu anları paylaşmanın en harika yolu olan Godiva çikolatalarını bayramlarımızın vazgeçilmezi olan bir fincan kahve ile bir araya getirerek sevdiklerine geçireceğin anları eşlik etmek istedik. Bunun içinden kahve fincan takımı çıkacak. Yani Seher, Seher an itibariyle mutluluktan delirecek. Kız çeyizini yaptım Seher. Godiva'dan geldi. Gerçekten fincan takımı çıktı.
Çok güzelmiş lan. İki tane. Çok güzel. Barbie'nin filminde kafalarına kitap koyuyorlar. Biliyorsunuz ki dengede durmaları için. Daha fazla bir şey söylememe gerek. Bunlarda da çikolataları var büyük ihtimalle. Açmayalım çikolataları. Yemeyeceğiniz.
Bayramda açarsın.
Evet. Evet evet. Paketi size şöyle göstereyim. <clears throat> Teşekkürler. Godiva ekibi. Bu arada P R paketlerinde aşırı derecede şeye gidildi dedim ya hani. Böyle farklı şeyler yapıyorlar falan filan. Şimdi P R paketi göstereceğim. Bence aşırı derecede tatlı ve özel düşünülmüş bir paket. Yahu şuna bak ya. Bu ne? Ambulans yapmışlar kanka, delireceğim. Sivilce karşıtı o serum. Öndeki şu iskelete bayılıyorum zaten. Bütün Kiehl's mağazalarında şeyde kapıda duruyor. Ambulans kapılarını açıyorum ve burada beni serum karşılıyor. Tamam, şu anda bu tarz şeyler kullanamıyor olabilirim ama yani ilk kullanama, <laughs> kullanmaya başlayabileceğim anda kullanacağım. Çok tatlı stickerlar. Şey diyor mesela, bana iyi gelecek yaralarımı saracak o seruma doğru giderken ben. Veya diyor ki yeni gelmedik o serumla geri geldik. Bunu odama koyacağım. Tatlı bir P R paketiyle daha karşınızdayım. Bakın şimdi arkadaşlar. Her zaman yanında olacak aşkınla tanışmak için beni çek. Her zaman yanında olacak aşkınla tanışmak için beni çek. Bu aşk daha çok sürer. <laughs> Oğlum çok tatlı. Ve içinden benim kafamı çıkartsana. <laughs>
Cumartesi yayın istiyorsun, sus.
Sıkıntı yok ya. Hemen çözeriz.
Batın yapar. Aslanım. Allah'ım çok tatlı bir P R paketi. Delireceğim şimdi. Hem vinyl linkler var hem de bu mat olanları var. Çok güzel. Ben de bunların bu renklerinin hepsi olduğu için büyük ihtimalle bunu da içinizden birine hediye olarak göndereceğim arkadaşlar. Benim favorim Vinyl Ink'te Peach. Peach. Açamıyorum ki. Peach. on beş numarası yani şu. En sevdiğim. Diğerinde de onun numarası da altmış beş ve yetmiş. Bu mat olanlarda da bu ikiliyi çok seviyorum. Bence kırmızısı da böyle kötü bir kırmızı değil. Yani cırt bir kırmızı değil. Bordoya yakın duruyor. O yüzden matlarda yirmi numarası da çok iyi diyebilirim. Ve içinde bir adet kalp var. Teşekkür ederim Maybelline ekibi. Kategori değiştiriyorum. Biraz da yiyecek. Ay bir paket açacağım yine. Ülker'den geliyor paketimiz. Bu ne? Ramazan özel paket mi? Mahalleye Ülker geldi. Çocukluğumuzun şeyleri var kesin içinde. Bakalım. Evet gerçekten bu arada Ramazan'la. Sağlık, huzur ve mutluluk dolu nice Ramazan bayramlarımız kutlu olsun. Yıldız Holding yazıyor arkasında da. Teşekkürler. Ve İçi abur cuburla dolu arkadaşlar. Oha! Anneannemin evinde olurdu yemin ediyorum. O böyle e, bakır şekerliğin içinde kapaklı şekerlik ama böyle. Yani açtığım mı içinde bu var. Oha ya. Çok güzel. Çikolatalar. Sakız. Çok tatlı gerçekten ya. Bayıldım bu pakete. Zaten abur cubur çok seven bir insan olduğum için etkileniyorum hemen abur cubur görünce. Sephora'dan bir paketim var. Yani kasıp kavurdu herhalde bu By Mario'nun koleksiyonu. Kasıp kavurdu herkesi. Ben şu rujunu direkt açmak istiyorum. Çok merak ediyorum çünkü en çok bu konuşuluyor. Şöyle bir paketi var. Hmm, bu da şey çıt çıt. Şu an bütün rujlar hep böyle çıkıyor bu arada. Yani süreceğiniz kadarını çıkartıyorsunuz. Gerisi çıkmıyor. Hayır, bunu elime sürerek harcayamam. Bunu dudağıma sürdüğüm bir anda sizinle paylaşırım. Ama henüz paylaşmadıysam da Duygu Özaslan'ın TikTok videosunda inanılmaz derecede belli oluyor. Gidip oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel. Açamıyorum. Açtım. Dışı çok sade ama içine bakın arkadaşlar. Bir de yani asıl olay zaten bunun pigmentlerinde böyle elimi mahvettim ama buna değerdi. İşinizi gücünüzü bırakın, ellerimin güzelliğine bakın. Defnoşum ya, aşkım benim ya. <gasps> O videoyu hala izlemediyseniz yani Defne ile olan makyaj videosunu muhakkak gidin ve izleyin arkadaşlar. Ya, çok özlüyorum Defne'yi. Gerçekten bu hayatta en çok Defne'yi özlüyorum galiba ya. Bu Sosyopix'ten geliyor bana. Düzenleyici yapmışlar. Böyle bir kahve, kalem ve haftalık planlama. İçinde kahve falan da var. Notlar var, stickerlar var. Bu nasıl okunuyor? Kav... Kua... Kaduli. İnşallah Kaduli diye okunuyordur. Biz rezil kepaze ettik. Okuyamıyorum ismini ama bildiğimiz bir marka. Bu mumun güzelliği şaka mı? Unicorn'a benzemedi mi anlık?
Sen biraz.
İçinden serumları... Serum olması gerekiyor. Serum mu bakayım? Hayır. Krem. Hmm, bu skin tint. Tamam. Bunu da biliyorum. Bu da skin tint iki numarası. Hangisi ten rengime daha uygun olursa diye. Buraya koydum. Ve bu neymiş? Ilvi'den gelmiş. Böyle bir paket. Hemen açıyorum. Kız bu ne? Oha, çok tatlı. Pembik pembik yerim ki. Aa, bir şey daha var. Altı.
Eteğinin güzelliği. Kalp şeklinde düğmeleri var, şaka mı? Bunu net üstümde gördünüz zaten. Giyeceğim yani net. Yüzde bir milyon ihtimal. Teşekkür ederim. Hazır aklımıza gelmişken hemen soru cevap yapalım. Abla bir kere miyavlar mısın? Miyav. Abla bir kere havlar. <laughs> Hav. Yakınlarda yurt dışına çıkmayı düşünüyor musun? Evet. Çok yakında. Takip etmekten kaçınmayın. Bildirimleri açın. Takip edin. Çok yakında vlog gelecek. Bitti mi? Benefit var. Benefit, Benefit. <laughs> Oh, bu ne tatlı bir makyaj çantası gerçekten. Yumuş yumuş. Benefit'in şu pembesine hastayım bu arada. İçinden de oha! İçinden şey çıktı. Kaş için bir yıllık kart. Kaş barlarından bir yıl boyunca kaşlarımı yaptırmam için iznim var artık. Çok mutluyum. Ezgi yapıyordu zaten kaşlarımı. Burada da kaş ürünümüz var. Teşekkür ediyorum. Ve son paketimiz Garnier'in C vitaminli güneş koruyucusu. Parlak duranı. Şu. Bunu da denemek istiyorum. Bunu da sevdiğim bir arkadaşım tavsiye etti. Eşittir Merve Yalçın. <laughs> Deneyeceğim bunu da. Teşekkür ederim. Her şey için. Hem soru cevap için hem de bu güzel P R paketleri için tüm markalara kucak dolusu sevgiler. Gene bir duygulandım. Teşekkür ederim. Bugünleri bana yaşattığınız için iyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Kucak dolusu da öpüyorum. Sevgi ve saygıyla kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Reis kapat.